Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fırında çıtır çıtır tavuklar yapacağız. Hemen tarife geçelim. İlk olarak genişçe bir kaseye biraz yoğurt, yumurta, tuz, karabiber, köri, sarımsak tozu, kajun baharatı ve biraz karbonat ekleyip şöyle bir karıştıracağız. Ardından üç çorba kaşığı kadar mısır unum var. Onu da ekleyip güzel yoğun boza kıvamında bir sos elde edeceğim. Ve tavuklarımı bu sosun içerisinde en az bir saat marine edeceğim. Bu şekilde böyle ince uzun bir şekilde kestim ben tavuklarımı. İster göğüs ister kalça kullanabilirsiniz. Dilerseniz küp küp de kesebilirsiniz tabii ki. Şimdi biraz mısır gevreğim var. Onları isterseniz elinizde parçalayın, isterseniz rondodan geçirin ama böyle çok toz olmasını istemiyorum. Hemen fırın tepsisine bir yağlı kağıt seriyorum ve üstüne e, ızgara telini koyuyorum. Izgara telinde çok az bir zeytinyağı alıyorum ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tavuklara asıl çıtırlığını veren püf noktası bu ızgara telinin üzerinde pişirecek olmamız. Şimdi ben bir saat sonra tavuk parçalarımı dolaptan çıkarttım ve her birine güzelce mısır gevreğini buluyorum ve bu ızgara telinin üzerine birbirine değmeyecek şekilde diziyorum. Ve evet, tüm tavuklarımı telin üzerine dizdim ve şimdi fırına gönderiyorum. Ve şimdi fırından çıktılar. İnanılmaz pratik bir tarif. Başında beklemediğimiz için hem çok çok daha kolay oluyor. Yağda kızartmadığımız için ekstra hafif ve çok çok lezzetli. Çıtırlığına inanamayacaksınız. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.